Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında tansiyon yükseliyor. Başkanlık koltuğuna oturan Joe Biden, Çin'e eşi görülmemiş bir rest çekti. Jetler gökyüzünde kapıştı, uçak gemileri harekete geçti, savaş gemisi boğazda ilerledi ve son olarak tam 154 füze taşıyabilen dev denizaltı resmen göründü. ABD donanması hali hazırda yeryüzünün en sıcak noktasında geri adım atmayacağını, tam tersine gerginliği körükleyeceğini belli eden bir adım atarak Çin'e eşi görülmemiş bir rest çekti. ABD'de 20 Ocak'ta gerçekleşen sancılı devir teslimin ardından başkanlık koltuğuna oturan Joe Biden, henüz görev süresinin 3. haftasında şimdiye kadarki en stratejik hamlesini Pasifik Okyanusu'nda yapıyor. USS Theodore Roosevelt ve USS Nimitz uçak gemilerini Güney Çin Denizi'ne, USS John S. McCain savaş gemisini ise Tayvan Boğazı'na gönderen Pentagon, bu kez ABD'nin en büyük nükleer denizaltısı USS Ohio'yu Pasifik'te devreye çıkarıyor. CNN International'da bu Pasifik'teki en korkutucu ABD donanma silahı olabilir başlığını taşıyan analizde, Soğuk Savaş'ta birçok Sovyet şehrini aynı anda yok etmek için üretilen denizaltının harekete geçtiği belirtildi. Brad Landon imzalı analize göre Biden yönetimi ABD'nin müttefiklerine bağlılığını göstermek ve açık, özgür Hint Pasifik'i korumak için USS John S. McCain'den sonra USS Ohio denizaltısıyla gövde gösterisine girişiyor. Uzun yıllar nükleer füzelerle okyanusların altında dolaşan denizaltıdan daha sonra nükleer füzeler çıkarıldı ancak halen kapasitesi inanılmaz. USS Ohio'ya tam 154 Tomahawk Cruise füzesi yüklenebiliyor. Bu denizaltıyı en yakın rakibinden %50'yi aşkın daha fazla bir kapasiteye ulaştırıyor. Denizaltından karaya da fırlatılabilen füzelerin savaş başlıkları 450 kilogram ağırlığa sahip. Pekin yönetimi halihazırda devasa kaynaklarla savaş uçağı ve gemilerini vurabilen onlarca denizaltılık bir filo geliştirmeye çalışıyor. Çin'in hedefi elbette düşman denizaltılarını batırmak. Ancak CNN'deki analize göre tüm ilerlemeye rağmen Çin henüz Soğuk Savaş dönemindeki denizaltı gücüne ulaşabilmiş değil. Londra'daki Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü'nde donanma uzmanı olan Siddharth Kaushal, USS Ohio'nun Pasifik'te operasyonel hale getirilmesi halinde Çin kıyılarına kadar gizlice yaklaşabileceğini söylüyor.
Dev denizaltı şimdiye kadar yapılmış en sessizlerden biri. Soğuk Savaş döneminde USS Ohio ile birlikte üretilen 17 denizaltı, nükleer başlıklar da takılabilen 24 Trident kıtalar arası balistik füze taşıyabiliyordu. Pentagon, Sovyetler Birliği'nden gelebilecek muhtemel bir nükleer füze saldırısına karşı denizaltıları suyun altında kontra saldırı için bekletiyordu. Suyun altında uzun süre sessizce kalabilen USS Ohio, Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle Michigan, Florida ve Georgia gibi denizaltılarla birlikte güncellendi. 4 denizaltıya 2007 yılında balistik füzeler yerine güdümlü füzeler yüklendi. İçine özel kuvvetler için bölüm yapıldı. Daha küçük denizaltılar yerleştirildi. USS Ohio 2007'den bu yana ABD'nin batı kıyısındaki Kitsap deniz üssünde görev yapıyordu ve sıklıkla Pasifik Okyanusu'ndaki ABD toprağı Guam adasına sevk ediliyordu. Denizaltının Pasifik Okyanusu'ndaki yeni görevinden fotoğrafları ise donanmanın resmi Twitter hesabı paylaştı. Fotoğraflarda denizaltının üstünde botları hazırlayan ABD Özel Kuvvetleri askerleri görülüyordu. USS John S. McCain savaş gemisi geçen hafta Çin'in bağımsızlığını kabul etmediği Tayvan'la arasındaki boğazdan geçerek yine Pekin'in hak iddia ettiği Şişa, Paracel adalarının karasularına girdi. ABD'nin hamlesi Çin'in ciddi şekilde tepkisini çekti ve savaş gemisinin peşine düşüldü. Ocak ayı sonunda ise Pekin yönetimi bağımsızlığını kabul etmediği Tayvan semalarında çok sayıda savaş uçağı uçurdu, Güney Asya'da şimşek yüklü bulutlar çarpıştı. Reuters gövde gösterisinin ABD uçak gemisinin bölgeye ulaşmasından hemen sonra gerçekleştiğini bildirdi. Tayvan, USS Theodore Roosevelt uçak gemisinin tartışmalı Güney Çin Denizi'nde bulunduğu sırada en az 15 uçağın hava sahasını ihlal ettiğini açıkladı. Çin jetlerine karşı Tayvan savaş uçakları da havalandı. Analistler Çin'in gövde gösterisiyle Joe Biden'ın Tayvan'a vereceği desteğin seviyesini test ettiğini belirtiyor. BBC Tayvan muhabiri Cindy Sui, Biden için güçlü bir mesaj verildiğini aktarıyor. BBC muhabirine göre Pekin yönetimi arka bahçesi gibi gördüğü bölgede jetlerini uçurarak aynı zamanda Tayvan lideri Tsai Ing-wen'e de bir uyarı gönderdi. Tayvan, Çin'in en hassas bölgesel sorunu. Çin'de 2005 yılında Ulusal Halk Kongresi'nin yıllık toplantısında Tayvan'ın bağımsızlığına karşı gündeme alınan yasa tasarısı oy birliğiyle kabul edilmişti. Söz konusu yasa resmi olarak bağımsızlık ilan etmesi halinde Tayvan'a karşı askeri güç kullanılmasını öngörüyor. Çin, Tayvan'ı bir gün ana karayla bir araya gelecek bir eyaleti olarak görse de birçok Tayvanlı ülkelerinin bağımsız olduğunu savunuyor. Çin ayrıca uluslararası alanda tecrit etmeye çalıştığı Tayvan'da diplomatik ilişkileri olan az sayıdaki ülkeye de baskı uyguluyor.
Pekin yönetimi 2019'un başında Tayvan'ın bağımsızlığının bir felaket olacağını duyurmuş, Xi Jinping ada ülkesinin egemenliklerini kabul etmemesi halinde saldırabileceklerini söylemişti. Ada ülkesindeki bağımsızlık yanlarını tehdit eden Çin lideri Xi, Tayvan'daki herkes bağımsızlığın büyük bir felaket olacağını anlamalıdır demişti. Ayrılıkçı herhangi bir adıma izin vermeyeceğiz. Kuvvet kullanmamak noktasında bir söz vermeyeceğimiz gibi tüm gerekli adımları atmak konusunda da hakkımızı saklı tutacağız. Tayvan'ın en önemli müttefiki ise ABD. Washington, Nisan ve Mayıs 2019'da Çin'in muhalefetine rağmen Tayvan Boğazı'na savaş gemileri göndermişti. Koronavirüs ve ticaret savaşları, ABD'nin Çin'e yaptırımları ve Güney Çin Denizi'nde Pekin'in askeri ağırlığını artırmasının yanı sıra Tayvan'da taraflar arasındaki gerginlik başlıklardan biri. ABD, Tayvan'la diplomatik ilişki kurmasa da çeşitli anlaşmalar gereği Tayvan'ı koruma altında tutuyor ve bu ülkeye silah satıyor. Pentagon'un açıkladığı verilere göre son 10 yılda Tayvan'a 15 milyar dolardan fazla silah satışı yapıldı. Tayvan Boğazı Çin'le Tayvan'ı birbirinden ayırıyor. Boğazın genişliği ise 180 kilometre. 1949 yılında Çin İç Savaşı sırasında komünistlere yenilen milliyetçiler Tayvan adasına kaçmışlardı. Nüfusunun %90'ından fazlası Han kökenli Çinli olan Tayvan, Çin'le ticari ve kültürel ilişkileri bulunmakla birlikte ülkenin demokratik niteliğini de korumak istiyor. Raporda mümkün olan her yolla teknolojiye erişen Çin, donanma tasarımları, orta ve uzun menzilli füzeler ve hipersonik silahlar da dahil olmak üzere bir dizi teknolojide lider konuma yükseldi. Teknoloji erişimine çoklu yaklaşık sayesinde Çin Halk Kurtuluş Ordusu şimdi bazı en modern silah sistemlerine sahip. Hatta bazı alanlarda dünya lideri denildi. The Hindu gazetesinin haberine göre ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price basına yaptığı açıklamada, "Durumu yakından takip ediyoruz. Çin ve Hindistan hükümetleri arasında devam eden görüşmeleri takip ediyor, doğrudan diyaloğu ve sınır anlaşmazlıklarının barışçıl çözümünü desteklemeye devam ediyoruz" dedi. Öte yandan Pekin'in komşularını sindirmeye yönelik politikalarından endişe duyduklarını ifade eden Price, ABD'nin her zaman olduğu gibi müttefiklerinin yanında olacağını vurguladı. Geçen ay iki ülkenin askeri heyetleri arasında gerçekleştirilen 9. tur görüşmelerde askerlerin sınırdan geri çekilmesine ve Ladakh bölgesinin doğusunda durumu kontrol altına almak ve bölgeyi istikrara kavuşturmak için etkili çabaların sürdürülmesine karar verilmişti.